Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sizlere squishy'lerimi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar squishy'lerim altta, bütün squishy'lerim. Hep birlikte bugün arkadaşlar squishy'lerimi inceleyeceğiz. O zaman videomuz başlasın. Arkadaşlar bütün squishy'lerim burada, şimdi hepsini alacağım. Arkadaşlar şimdi buradan hepsini alıyorum. Çıkardım. Bu şekilde hepsi. Çok heyecanlıyım çünkü birçok squishy var. Hepsini sizlere göstereceğim. Hepsi kendi el emeğim, kendi göz nuru yaptığım şeyler. Şimdi arkadaşlar hatta yerlere düşüyor. O kadar fazla ki. Arkadaşlar yerlere düşüyor yani. Neyse ilk olarak böyle bir squish'ten başlayalım. Bunu videolarımda görmüşsünüzdür. Bu şekilde bir squishy. Bombi bombi. Bu şekilde arkadaşlar bu squish'imiz. Bu şekilde yapmaya çok uğraştığım bir squishy. Büyüklerden başladık. Büyüklerden ilerleyelim o zaman. Şimdi bombi kocaman bir squish ile devam ediyoruz. Bunu ben yapılışını çekmiştim videomda. Bu şekilde bu da. Dondurmalı bir squishy. Daha fazla bu arada arkadaşlar bu tarz yapım videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz sakın ha. Bu şekilde. Bu da. Hem de birazcık ASMR yapacağız videomuzda. Şimdi büyüklerden devam edelim. Dev mi dev, mega mı mega kedi. Squish. Şşş.
Bu da bu şekilde. Şimdi küçüklerden devam edeceğiz. Çünkü küçükler kaldı. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar böyle hamburgerli bir squish'imiz var. Hepsini bu arada kendim yaptım. El emeği göz nuru. Bu da bu şekilde. Ay, öbür squishy'ler düşüyor. Bu da bir şekilde. Şimdi geriye kaldı böyle bir şey var. iPhone telefon squishy. Bakın burada YouTube var. En çok kullandığım uygulama. Siz varsınız çünkü YouTube'da. YouTube var, Google var. Ondan sonra Snapchat var. WhatsApp var. Roblox da var ama <laughs> Roblox kapandı. CapCut var bir de. Bu şekilde. Roblox kapanmadan önce yapmıştım. Bu da bir şekilde. iPhone telefon. Şimdi bunlar kaldı geriye. Şimdi biraz göstereyim sizlere. Arkadaşlar sizlere bunları göstereyim. Geriye kaldı bunlar. Şimdi bunları da hep birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi sıra geldi bunları incelemeye. Böyle evli bir squishy var. Tatlış. Sonrasında arkadaşlar üzümlü var. Bunu ben boyama kitabından çıkarttırdım üzümünü. Bu da bir şekilde. Sonrasında kolalı var. Bunun biraz poşetleri çıkmış. Bunu ben sonra tamir ederim. Böyle kolalı bir squishy. Hamburger dedik, bekleyin. Hamburger dedik, kolası da yanına olur mu? Olur. İkisini zaten aynı günlerde yapmıştım. Bir de patates kızartması var ama nerede bilmiyorum. Daha bir sürü var ama nerede bilmiyorum. Bu Öyküşümün yaptığı kremili squishy. Bu da bu şekilde. Arkadaşlar. Sonrasında sürpriz kutudan çıkan kalpli squishy. Ama ben yaptım yine tabii ki. Bu şekilde. Sonrasında kromili squishy. Bunun kremasını çok iyi çizemem. Bu yumuş yumuş bakın.
Yeterli bu kadar. Sırada arkadaşlar bunu da videoda göstermiştim. Tavşikli squishy, tavşanlı. Bu arada arkadaşlar Ramazan geliyor. Geldi çattı hatta. Arkadaşlar şey videosu da gelir belki. Tabii like atarsanız. Oruç tuttuğum günlerin videosu falan da gelebilir. O şekilde arkadaşlar. Oruç tutarsam oruç tuttuğum günlerin videosu gelir. Ondan sonra iftar vlog gelir, Ramazan vlog gelir. O şekilde vlog videoları da gelir kesinlikle Ramazan'da. Neyse bu şekilde kızlı bir squishy var. Bu da son squishy'miz. Yuvarlak kızlı var. Arkadaşlar bu şekilde bir ton squishy yaptık ve üstüne bir tane <laughs> kromili toğa çıktım. Böyle arkadaşlar bu kutuyu bitirdik yani squishy'lerden. Şimdi hepsini içine dolduracağız. Kromili. Bu şekilde. Şimdi hepsini arkadaşlar içine dolduruyorum squishy'lerimin. Arkadaşlar. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayanları ne yapacağım? Kanalımı kapatırım. Kanalıma like atın, abone olun yani. Arkadaşlar beni şu bir yıl içinde 1000 abone yapın lütfen. Allah'ım 489 abone de mi kaldık biz? Biz çok güçlü bir aileyiz arkadaşlar. Artsın abone sayımız lütfen. Neyse. 489 abone nedir arkadaşlar? 489 takipçim olduğundan çok mutluyum. Ama yani daha fazla abone ulaşmamız lazım. Neyse. Konuşurken ben hepsini topladım. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar şimdi size bir göstereceğim. Arkadaşlar bu şekilde bütün squishlerim burada. Arkadaşlar bu videomda da bu gördüğünüz squishlerimi tanıttım. Daha fazla bu tarz videonun devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like like like. Bye bye.